Merhaba arkadaşlar, ben Karabekir. Bugün sizlere Roblox hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Roblox nedir? Nasıl kuruldu? Kimler tarafından geliştirildi? Nasıl büyüdü ve neden bu kadar popüler hale geldi? Hepsine sırayla birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak, Roblox'un tam olarak ne olduğuna bakalım. Roblox, 2006 yılında David Baszucki ve Eric Cassel tarafından geliştirilen bir oyun platformudur. Yani aslında tek bir oyun değil, İçinde binlerce farklı oyunun bulunduğu dev bir evren gibi düşünebilirsiniz. Oyuncular bu platformda hem oyun oynayabiliyor, hem de kendi oyunlarını tasarlayıp paylaşabiliyor. Her yaş grubundan milyonlarca kişi Roblox oynuyor. Bu kadar büyük olmasının nedeni işte bu. Oyun oynamakla kalmayıp, oyun yapabiliyor olmanız. Peki bu kadar büyük bir platform nasıl ortaya çıktı? Roblox'un temelleri 2004 yılında atıldı ama resmi olarak 2006'da yayınlandı. Başlarda pek bilinmese de, özellikle 2020'deki pandemi döneminde herkesin evde vakit geçirmesiyle birlikte popülerliği inanılmaz arttı. Bugün artık dünya çapında bir fenomen olan Roblox, zamanla güncellenen özellikleri ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde hem oyuncuların hem de geliştiricilerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Peki bu platformu kim yaptı? Arkasında kimler var? Roblox'un kurucuları David Baszucki ve Eric Cassel. İlk olarak Dynablox ismiyle yola çıktılar. Ama sonra bu isim Roblox olarak değişti. David Baszucki hala şirketin başında ve bu platformun gelişiminde çok büyük payı var. Bu ikili, oyun oynayan insanların aynı zamanda yaratıcı olabileceğini düşünerek Roblox'u tasarladı. Gerçekten de başarılı oldular. Çünkü bugün milyonlarca kişi kendi oyunlarını yapıyor. Peki insanlar kendi oyunlarını nasıl yapıyor? İşte burada devreye Roblox Studio giriyor. Roblox Studio, oyun geliştirmenizi sağlayan bir araç ve Lua adlı bir programlama diliyle çalışıyor. İlk başta biraz karmaşık gibi görünse de, birkaç denemeden sonra çok eğlenceli hale geliyor. İster mini bir parkur oyunu yapın, ister devasa bir rol yapma oyunu tasarlayın, sınır tamamen sizin hayal gücünüz. Gelelim herkesin merak ettiği konuya, Robux. Robux, Roblox'un sanal para birimi. Oyuncular bu para birimiyle oyun içi eşyalar, kıyafetler ve aksesuarlar satın alabiliyor. Ama daha da güzeli, oyun yapan geliştiriciler bu Robux'ları kazanarak gerçek paraya çevirebiliyor. Yani Roblox, sadece bir eğlence platformu değil, aynı zamanda yaratıcılıkla para kazanabileceğiniz bir alan. Roblox'ta oynanabilecek binlerce oyun var ama bazıları gerçekten efsane olmuş durumda. Mesela Adopt Me.
evlat edinme ve aile kurma temalı bir oyun. Brookhaven, sosyal yaşam simülasyonu gibi. Tower of Hell, zorlayıcı parkurlarıyla meşhur. Her oyun farklı bir dünyaya açılıyor ve bu çeşitlilik sayesinde herkes kendi tarzına uygun bir oyun bulabiliyor. Bu oyunları sadece bilgisayardan mı oynayabiliyoruz? Tabii ki hayır. Roblox, hem PC'de hem de mobil cihazlarda, Android ve iOS, oynanabiliyor. Hatta Xbox konsolunda bile var. Bu da demek oluyor ki, nerede olursanız olun Roblox dünyasına kolayca bağlanabiliyorsunuz. Bu kadar çok platformda oynanabilir olması da, Roblox'un bu kadar yaygınlaşmasının büyük nedenlerinden biri. Son olarak, özellikle küçük yaştaki oyuncular için çok önemli bir konudan bahsedelim. Güvenlik. Roblox, oyuncuların güvenliğini sağlamak için yaş filtreleri, sohbet sınırlamaları ve ebeveyn kontrolleri gibi birçok özelliğe sahip. Aileler çocuklarının hangi oyunları oynadığını ve ne kadar süreyle oynadığını kontrol edebiliyor. Yani Roblox sadece eğlenceli değil, aynı zamanda güvenli bir ortam sunmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'un geçmişinden bugüne kadar nasıl geliştiğini, nasıl çalıştığını ve neden bu kadar sevildiğini detaylı bir şekilde konuştuk. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Roblox hakkında başka merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda belki onları anlatırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.